Devlet memuruyduk, aynı sizin gibi, aynı kaderi paylaşıyoruz. Sonra fikir değişti. Anne rahatsızlandı, bırakıp gidemedik. Evi verdik.
Dedin ki bu devlet memurluğundan çok bir şey olmaz.
Rahmetli dedemin tavsiyesiyle, onun tavsiyesi diyeyim yani askerde kafamı karıştırdı. Hayvancılığa başladım. Babam kızdı, benden konuşmadı. Niye devlet memurluğuna gitmedim diye.
Çünkü herkesin, bir de senin kuşan daha tehlikeli bir dönem.
Tabii tabii.
Hadi ben en azından şu anda baktığımızda devlet memurluğu o kadar insanlara sıcak gelmiyor da senin döneminde devlet memurluğu çok daha kıymetliymiştir abi.
Şimdi <laughs> ya tabii tabii bir de şeydi.
Yani millet bana şaşırıyordu. <laughs> Ben kendim gibilerini yine bulmaya devam ediyorum.
<laughs> Köyde seviyordum çocukluğumdan ama nasıl diyeyim, ilkokula gitmezken hayvan gütmeye giderdik burada. Hayvanları da seviyorduk. Tabii siz daha iyi biliyorsunuz ki hayvan sevmeden olmaz bu iş.
Kesinlikle abi. Yani bu işin en temelinde yatan şey hayvanı sevmek lazım.
Yani sıfırdan başladık diyebilirim. 10-12 tane hayvanım vardı eski bir ahırda. Ama öyle bir şeydik, merak vardı ki 20 kilo süt veren ne 3 öğün sağardım yani 1 kilo fazla alabilir miyim diye. Araştırma, merak vardı.